Selam. Bugünlük bu videoyu yazıyor önümüzde gördüğünüz gibi. Açıkla sporda bakalım videonun. Evet. Evet videolar. Adam ne yazmış? Neyse. Gece olmadan önce bunu L G L L Et. Tamam, başlayalım.
Videoyu gece olmadan önce izle. Eğer buradaysan ve bu videoyu izliyorsan tebrik ederim. Tam zamanında geldin.
Gece değil.
Şimdi bu videoda sana tamamlanan için bazı görevler vereceğim.
Sabah, daha yeni sabah.
Hazır mısın? Seviye 1. 5 saniye içinde bu resimdeki farklı harfi bul.
Bakın şurada bir ne var? Göstermiyorum. Göstereyim size. Bakın burada bir ne var? Neyse bir çok uzatmayayım. Başlasın.
Eğer bulabildiysen videoya like at.
Yok şimdi. Oh, makarna gelmiş.
Şimdi seviye 2. Bu resimde farklı olan emojiyi bul.
Aha.
Bu görevi de yaptıysan abone ol.
Ya kolay ya.
Şimdi zor seviye.
Zor seviye.
3. Bu videonun bazı yerlerine 3 tane küçük bisiklet sakladım. Evet, bu 3 bisikletin hepsini bulmaya çalış. Videoyu geriye alıp bisikletleri arayabilirsin. Eğer hepsini bulduysan yorumlara buldum yazmayı unutma. Şimdi en zor seviye. Bu resimde de gördüğünüz gibi bir sürü pembe renkli yuvarlaklar var. Fakat ortadaki noktaya odaklanırsanız pembe yuvarlaklar yeşile dönüyor. Peki bu tren sizce tünele giriyor mu yoksa tünelden çıkıyor mu? Aslında bu sizle alakalı. Eğer treni tünelden çıkıyor gibi düşünürseniz çıkıyor, eğer tünele giriyor gibi düşünürseniz giriyor gibi göreceksiniz. Kısa videolar izlemeyi seviyorsanız kesinlikle hangi TikTok logosunun doğru olduğunu biliyorsunuzdur.
Ya bu tür
Soldaki
size göstereyim mi hangisi? Şu. Şu. Dur.
ne seçtiyseniz tebrik ederim, doğru bildiniz.
Kolay ya.
Peki WhatsApp uygulamasının doğru logosunu biliyor musunuz?
Çok kullanırız da. Aramak için. Şu. Videodan çıkıp bakabilirsiniz isterseniz.
Kesinlikle cevap sağ taraftaki logoydu.
Dur bak.
Bakalım bu dil çıkaran emojilerden farklı olanı bulabilecek misin? Farklı olan emojiyi bulmak için 10 saniyeniz var.
Biraz zor gibi. Buldum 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 buldum. Bakın şuraya saklamış saniyenin arkasındaki önünün üstündeki. Zaten işaretlemişimdir.
Farklı olan emojimiz sol alt köşede, işte tam buradadır.
Evet, hepsini
Peki gözlüklü olan bu emojilerden farklı olanı bulabilir misiniz? Farklı olan emojiyi bulmak için 10 saniyelik süreniz başladı.
orada dur. İzleyelim. Ne çok zeki bulur benden önce. Hiçbir farklılığını görmüyorum.
Diğerlerinden farklı olan emojiyi sizler için gösterdik.
Aa!
Geceyi bir yerde geçirmek zorunda kalsanız, geceyi çölde geçirmeyi mi tercih edersiniz yoksa ürkütücü bir ormanda yaşamayı mı?
Çöl. Çöl. Ya çöl çöl. Çöl daha iyi. Orada ne güzel cam yaptık. Ama fırın var. Tapınak.
Peki bu en iyi futbolculardan hangisini tercih edersin? Ronaldo'yu
Bir dakika, bir dakika. Ronaldo mu Messi mi? Çabuk yorumları yazın. Dedi. Kaç saniye versem? 10 saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yazdıysanız hemen videoya geçelim.
mu yoksa Messi'yi mi? Yorumlarda hangisini seçtiğini yazmayı unutma.
Ben Ronaldo. Ben Ronaldo. Ronaldo benim.
İşte karşınızda optik bir illüzyon var. Sizce bu tahta yollardan hangisi daha büyük? Yukarıdaki mi yoksa aşağıdaki mi? Aslında ikisi de aynı boydu. Ama resme baktığınızda alttaki daha büyük duruyor. İnanılmaz. Burada bazı sayılar hızlıca geçecek. Peki hızla geçen
Aha.
bu sayıların arasından 678 sayısında videoyu durdurabilir misin?
Taksi doldurursunuz. Zor ya.
Görebilirsen hangi sayı gördüğünü yorumlara yaz.
Arkadaşlar ufak böldüm. Çünkü bir sıkıntı yaşadım. Neyse devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu resimde 26 sayısı vardı. Ama dediğim gibi bazı insanlar bu sayıyı göremiyor.
Evet.
Peki sizce bu kadın hangi tarafa doğru dönüyor?
Ya kolay ya.
Sağ tarafa mı yoksa sol tarafa mı?
Tamam ya, bu kadar. Tam videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Beni YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Pro ondan sonra ne de? Durun hemen bakalım. Pro oyun kanalı 15. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 11 tane videom var. Katıl butonu çıktı mı bakamıyorum. İşte boş verin. Verin. Bu tanıtım, bu da tanıtım. Görüşürüz ve bay bay.